Nasıl olabilir ki böyle bir şey?
Var bir şey diyordum ama yani hakikaten bu kadarını ummuyordum yani.
Bizim köyde itibarımız büyüktür Ayşegül Hanım. Biz sevilen, saygı duyulan bir aileyiz. Bizim böyle bir şey yapmayacağımızı bütün köy halkı bilir. Yani bunu onlara bile sorsanız bunun cevabını alır.
Aradınız mı sonra Kadir'i?
Tabii ki köyü aradım. Kadir'in, yani eşimin annesini, kayınvalidemi, babasını haberleri olmadıklarını, İstanbul'da olduklarını zannediyorlar.
Ne dediler? Bilmiyorlar.
Onlardan da haber gelirse bana mutlaka dönün dedim ama bu zamana kadar hiç kimse beni aramadı.
En çok kimin kaybına üzüldünüz burada?
Tabii ki evladım. Daha kokusunu bile nasıl olduğunu bilmediğim evladımı, 1 yaşındaki evladımı yaşını bile dolduramadan elimden gitti. En çok onun özlemiyle yanıyorum. Ama inşallah bulacağım. Bulacağım ve evladımı bağrıma basacağım Ayşegül Hanım.
Evladınız sizi buldu desem,
Nasıl? Gerçekten mi?
bize başvuran, bu fotoğrafı veren oğlunuz Efe.
Ne diyorsunuz?
Evet.
Nerede? Görebilir miyim?
İnşallah görebileceksiniz burada. Fakat size bir şey söylemek istiyorum ben.
Buyurun.
Şimdi sizin anlattıklarınızla taban tabana zıt şeyler biliyor ve böyle büyütülmüş Efe.
İnanmıyorum.
Sizin bir dolandırıcı olduğunuzu zannediyor. Annesine büyük şiddet gösterdiğinizi düşünüyor. Annesini zorla kaçırarak evlendiğinizi düşünüyor. Ve dayısını da dolandırdığınızı düşünüyor.
Pes. Pes.
Yani bu çocuğu böyle büyütmüşler ve çocuk sizi merak ediyor. Öyle ya da böyle babama ulaşacağım. Ona iki çift sözüm var diye sizi arıyor, biliyor musunuz? Ya.
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Ya ona da dedim yani bak dedim oğlum hiçbir şey tek taraflı değildir. Bir de babanı dinle, madem biz babanı bulduk yani sizi bulmak üzere bize başvurdu.
Evet.
Ve tabii genç bir çocuk. Çok genç ve hani fevri de davranıyor, sakin olmaya da çalışıyor.
O Kadir'den her şey beklenir. Yapmıştır, inanıyorum.
Ya nasıl bir insanmış, nasıl bir dayıymış hakikaten bir insan.
İnanırım. Ama buna
Ama eşiniz dedi. Değil mi? Çok hatalı.
Şehriban nasıl müsaade etti buna?
Değil mi? O nasıl böyle yani hani insanın ailesini, çocuğunun babasını hani niye böyle bir şey için bıraksın ki?
İnanamıyorum.
Nasıl bir hırsmış bu?
Ya da ne hırsıymış? Yani daha fazla para hırsı mı ne, ben anlamadım gerçekten yani.
Bunun böyle olmadığını anlatmak zorundayız. Benim böyle bir baba olduğuma inanması kabullenilemez.
Evet.
Mümkün değil.
Kesinlikle, kesinlikle haklısınız. Kesinlikle haklısınız tabii ki.
İspat etmemiz lazım.
Ben de oğlunuzun sizi dinlemesini ve sizi tanımasını çok istiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Ama nasıl anlatacağız, nasıl ispat edeceğiz, bir yolunu bulmamız lazım.
Anlatırız. Hele siz bir araya gelin. Gelmek ister misiniz Efe ile bir araya?
Ne demek? Ne demek burnumda tutuyor. Burnumda tutuyor evladım. Tabii ki görmek isterim.
Ay, çok zor bir durum ya. Vallahi zor bir durum. Ne diyeyim ya? Sakin olun, sakin olun Cemil Bey ya. Üzülmeyin ne olur.
Kusura bakmayın.
Kusur mu olur? Benim de sinirlerim bozuldu var ya. Niye insanlar bunu yapar ya? Niye insanlar bunu birbirine yapar? Ne diye yapar?
Bir anne öz evladına, bir dayı böyle bir kötülüğü, böyle bir babasızlık duygusunu, babayı sevmemeyi, aşılamayı nasıl ama nasıl, nasıl yapar?
Yani bu, hakikaten bu neyin hırsı, bu neyin...
Yaptıklarının hepsinin hesabını soracağım onlardan.
Belki de eşiniz çekindi sizden. Hani ne bileyim, hani dediğiniz gibi sizin öğrendikten sonra hani belki <clears throat> kardeşine yahut hani kendisine bilemiyorum hani bir zarar vereceğinizi mi düşündü? Haberdar mıydı acaba bütün bunlardan?
Ben böyle bir insan değilim ki hiçbir zaman, hiçbir zaman saçının teline bile zarar vermedim. Vermek de istemem. O Kadir. Her şeyin çuvan başı Kadir. Kardeşinin de aklını çeldi. Ufacık yavruyu da beynini yıkadı, ben biliyorum.
Ya oğlunuzun bu şekilde büyümüş olması çok kötü. Ama hayatta çözülmeyecek, bu anlamda çözülmeyecek bir şey yok diye düşünüyorum. Eğer sizin yaşadıklarınız gerçekse, yani ki bunlar herhalde ispatlıdır değil mi Cemil Bey?
Kesinlikle. Buna emin olun. Kesinlikle.
Belgeli şeyli.
Her şeyin belgesi var. Her şeyin ispatı var. Her şeyin şahidi var.
Siz bütün o kredileri ödediniz mi peki, o çekmiş sizin adınıza ha?
Sormayın.
O borçları hep ödediniz mi ya?
Kardeşime verdiğim evi dahi, onun hakkı olan evi dahi kardeşime rica edip elinden satarak aldım. Onunla ve diğer daireleri satarak.
Of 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 of.
Baba yadigarı dükkanı satarak. Onlar da yetmedi.
Of.
Şimdi bir markette aldığım 3 kuruşu taksit taksit borcu kapatmaya devam ediyorum.
Birinin yanında mı çalışıyorsunuz?
Evet, bir markette çalışıyorum.
Baba yadigarına da sahip çıkamadım. Hep bu Kadir'in yüzünden. Hepsinin belgesi var. Bana muhasebecim diye tanıttığı kişi aslında kamyon garajı ve orada hesapları tutan, yani aslında kira gelirlerini iyi hesapladığı için adını muhasebeci koydukları bir arkadaşıymış. Yani şirket muhasebecisi diye tanıttı bana. Ona da takmış. 6-7 aylık kira bedellerini ödemeden ona da borç takmış.
Ona da borcu var.
Bulursanız bana yönlendirin Kadir'i diye o da tembih etti. Nereye elimi atsam boşa çıkıyor. Bunun hepsinin ispatı var Ayşegül Hanım. Bankadaki evraklar, bana imzalattığı evraklar, muhasebeci diye tanıttığı kişinin beyanları,
Sizin ödediğiniz borçlara dair belgeler.
ödediğim borçlar, sattığım evler.
Merak etmeyin, hayatta hiçbir şey tesadüf değildir biliyor musunuz? Bakın oğlunuz bize başvurdu ve sizi bulmak, sizi görmek istedi.
Evet.
Başka bir amaçla sizi görmek istedi. Yani hani size beni niye terk ettin, sen nasıl bir babasın demek için başvurdu ve şimdi karşımıza ne çıktı yani?
En acısı. En acısı da bu değil mi? Bir babanın yıllarca dolandırıcı, sahtekar ve terk eden olarak tanınması bir evlat için nasıl bir yıkım olabilir? Nasıl bir haliyeti ruhiye olabilir? Nasıl düzelteceğiz?
Sizin elinizde bir yığın evrak var, bir yığın belge var.
Nasıl düzelteceğiz?
Siz bunları böyle söylüyorsunuz, ispat edebilecek durumdasınız. Hiç korkmayın. Hiç korkmayın, düzelir. Evladınız da sizi anlar, tanır.
Umarım öyle olacak.
Duydunuz değil mi? Duydunuz. Efe'ye ne dedim? Hiçbir şey tek taraflı değildir. Dinle dedim. Dinle. Bir de babanı dinle ki inşallah şimdi dinleyecek. Yani Cemil Bey'in yaşadıkları inanılır gibi değil. Severek, isteyerek evleniyor. Bir tane evladı oluyor. Ama eşinin erkek kardeşi nasıl nasıl kız kardeşinin de aklına giriyor. Bir takım para hırsları, bir takım sebeplerden dolayı Cemil Bey'in yuvasını dağıtıyor. Kız kardeşini ve yeğenini de alıyor gidiyor. Yuvasını dağıttığı yetmezmiş gibi bir de onu maddi anlamda bayağı sağlam dolandırıyor. Ve bu çocuk Efe nasıl büyüyor? Baban bir dolandırıcıydı, baban bize büyük zarar verdi, baban şiddet gösterirdi diye büyütülüyor. Korkunç bir şey bu. İnşallah gerçekler ortaya çıkacak, baba oğul kavuşacak, İnşallah diğerleri de cezasını çekecek.